Gençler merhaba. Bugün sizle enerjinin nasıl dönüştüğünü göreceğiz. Şimdi bir yay düşündüğümüzde aynı şekilde ha yay ha da lastik. Yay veya lastik aynı prensipte çalışır. Şimdi ben bu lastiği çektiğim zaman ne depolar arkadaşlar?
Enerji.
Ne enerjisi?
Potansiyel.
Helal olsun size. Bıraktığım zaman ne olur? Bu potansiyel 10 numara, bu potansiyel kinetiğe dönüşüyor.
Kinetik enerjiye dönüşür. Kinetik enerjiye dönüşür.
Şimdi peki bir tane yay ya da iki tane yay olması durumunda nasıl enerji değişecek? Hemen küçük bir deney yapalım arkadaşlar. Birinci deneyimizi tek bir yayla yapıyoruz. Şimdi arkadaşımız Hakan duvara doğru da baksın bir. Elimi de çeksin. Hem elim hem duvara aynı anda görüyor musun?
Evet hocam.
Duvara çarpma hızına dikkat edin şimdi. Duvara nasıl çarpıyor? Duvara çarpma hızına dikkat edin şimdi. Duvara nasıl çarpıyor? Hızını gözünde canlandırdın mı?
Evet.
Şimdi iki tane yapalım. Bak iki tane yay varken nasıl olacak? Aynı iki yayı bu arada yayların hepsi, yani lastiklerin hepsi aynı, özdeş. İki tane olduğunda bakalım nasıl çarpacak. Gerdirdik. Daha mı hızlı çarptı yoksa daha mı yavaş çarptı? Yorumlarda bekliyorum.